Adınızı alabilir miyim?
Hayır, adımı alamazsınız. Adımı öğrenmeyi hak etmiyorsunuz.
Öyle güzel bakma bana. Gözlerim yolda, aklım sende kalıyor.
Bir gülüşün ömre bedel, ağlayışın kalbi deler. Her gün seni koklasam yeter. Her şey senin o küçücük gözlerinde anlamlıdır. Canım sana candan bağlıdır. Sen bir meleksin, her şey demeksin. Tut hep elimi, vazgeçilmezim.